Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abudik gubidik bir oyun oynuyoruz. Şöyle karakterlerime bakın. Bir tane Squid Game var. Bir tane Star Wars var. Bir tane de e, Çin Çan Çançı var. Eşyalarıma da bakın. Çöpüm yok. Uzun sözün uzun sözün kısası videoya başlayalım. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. on dokuz level'e kadar oynadım. Daha önce oynamadım. Video dışı birkaç bölüm oynadım. Bom bom bom. Oha! Yok artık. T N T patlamasın. Al sana bir tane füze, senin işin bitti. Ya füzeyle sadece onun altını pat. Hayır, o bombaya gelmez. Bana vur. Kaç kere hasar. Al Nokia. Ses çok güzelmiş ya. Bir de ayağa kalkıyor Abuzittin. Allahu Ekber, hayır. Al sana. Al sana bombe bu. Öyle head inşaatından vururum ha. Kılıç geliyormuş. Şöyle bir karakter mi alsak? Şunu alalım. Güzelmiş. Oo şey, Buzz Lightyear. Buzz Lightyear. Keşke arkadaşlar duvardan sekip yere düşse. Buzz Lightyear. Çok güzel karakter ya. Al sana çekiç. Oh. Oha, üç tane headshot yaptım. Bana gelmez ki. Buzz Lightyear ya. Adamsın. Bomba modu. Bomba. Atomic X. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bizim Buzz Lightyear'ımız için. Lan sen de Buzz Lightyear. Başladık ya. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Bom. Hayır, niye patlamadın? O patlasın ya. Benim canım camımı kırıyor. Alın size T N T. Oh, patlayın öyle. Hayır, beni patlatmayın da ne yapıyorsanız yapın. Hayır. Buzz Lightyear gerçekten. Nokia. Nokia gücü. Nokia'm sekip bana geri gel. Hayır. Headshot yedik ve geberdik. Tamam, tekrar. Bomba atalım şuna. Bombi. Lan benim camımı niye kırıyorsun ya? Bir tane o benimkini de kıracak.
İki headshot diyorsun. Lan rahat dur. Buzz Lightyear'ımız sinirlendi. Al al. Şimdi ben sizi patlatmazsam ne olayım? Adam olmayayım. Oha öyle patlarsınız ha. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bom bom. Ben dedim ki patlatmazsam adam değilim. Patlattım. Like atıp abone olmayı unutmayınız Buzz Lightyear için. Nokia saldırısı. Oha adam bug'a girdi. Adam uçtu bana ne, ben Buzz Lightyear'ım daha uçamıyorum. Al sana T N T. Ya ben Buzz Lightyear'ım uçamıyorum. Adam uzaylı olduğu halde uçuyor ya. Ben oyuncak uçmam lazım, adam uçuyor ya. Pembeli adama bir füze. Keşke kafasından vursak füzeyle tek yiyor arkadaşlar. <laughs> Nokia. Fıstık gibi sesiyle adamı kendinden alır. Sağır eder. <laughs> Vıy vıy. Kendi kendine öldürdü. Oha, keşke alabilsek ya. Hemen karakter alalım. Bizim money'imiz fazla değil. Ninja kaplumbağa alalım. Oyuna başlayalım. Ninja dediği şuriki atar. Şuriki yok. T N T yolla. Boom. Bir kırk beş vurdum, bir elli beş vurdum. Ne atabil? Ya bunlar bana oynuyor ya. Zaten bana oynuyor. Niye öyle diyorsun? Geberdiler. Hayır. Kendi kendime hasar verdim ya. Bunlar şimdi beni bot sanıyordur ama bot değilim. Ne güzel efekt çıkıyor arkadaşlar. Vut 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 hava sesi çıkıyor. Kendi kendini öldürecek. Hemen bombamızı yollayalım. Bomba gitmedi. Unuttum sekmediğini. Geberdin. Hayır, bunu almak istiyordum ama almayayım. Like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İki level atladık bu videoda. Nokia. Bu. Lan headshot. Hayır, bana değil mi? Kabuğuma gelseydi ya keşke. Lan ben niye kafasını vuramıyorum bunu? Bak uçacak birazdan ya.
Adam mısın sen? Gel bire bire gel. Ya adam değil ya. Adam değil bu arkadaşlar. Anca uzaktan eşya fırlatır. Ben de sana al bowling topu. Uy, headshot. Tam kafasının ortasına. Thanos'un çekişi geliyor. Çekişi. Ne atalım? Üç düşmana. Ay. Al sen üç, sen üç. Geber, geber. Birinden kurtulduk. Bir tane Abuzittin de bagla uçtu bize. Oyunda çok bug var arkadaşlar. Siz de yükleyip deneyebilirsiniz. Nokia saldırısı. Titreşim modunda Nokia. Hayır. Kafamla top oynuyorum ya. Top atıyorlar, ben top oynuyorum. Hayır. Ya kafamda gülle sektiriyorum. Nasıl bir kaplumbağayım ya? Şu, şu siyahlı Abuzittin de kalksa. Hayır. Kaplumbağayım ben. Ölmeyeceğim. Geber. Pu. Kaplumbağa bıçakla oynar. Çok mantıklı bir şey. Onun karakteri değiştirelim. Bir tane Rere atalım. Rere. Rere. Kung Fu Panda. Yo. Bunu nasıl bir strateji yapabiliriz? Şöyle alıp şuradan atabiliriz. Adam direktmen öldü ya hemen Kung Fu Panda. Kung Fu Panda bir şey kullanmaz da ben kullanayım. Kalkanımı daha yeni kırdı adam. Hemen bana bomba attı. Kendi kendini öldüren adam mı olmuş ya? Adam değil ki. Ne atabilirim? yirmi sekize geldik arkadaşlar. Süper bir oynayış. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Oradan olmayanları görüyorum. Onların ağzını burnunu kırarım ha. Bıçak atarsın. Al bak ben sana ne yaparım. Bir şey yapamadım. Bıçaklandım. Ben de sana bıçak... Ben niye bir şey atamıyorum ya? Bıçağım da saydam bir şekilde gidiyor. <laughs> Boom! Headshot. Adam tek yedi. Bombaya karşı Jontine diyorum gitmiyor. Altı levelim, selam ver. Adam. İkisi de beş level. Süper bir gelişme yapmışlar. Bu arada oyunun linki açıklamalarda, herkes indirip benimle böyle oynayabilir. Hayır, camımı kırmadı şükür. Al sana Minecraft T N T'si. Kare olur da burada kale değil. Kale değil mi? Kare değil. Konuşamıyorum ya. Jontine de. Hero değiştirelim.
Hemen şu olalım. Bunun ismi neydi? Arkadaşlar, bunun ismini yorumlara yazalım. Heh, Ricky ile Morty. Titreşim modunda Nokia gücü. Hiçbir şey olmadı. Hayır, bana değme. Ricky. Ricky çekiç fırlatır. Deli Ricky. Adamı iki kere headshotladım. Ya bunlar iyi oynuyormuş abi, kesin bunlar bot olmasına rağmen. Headshot, headshot. Hayır, geberdim. Ölmedim. Füze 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 füze. Hemen şunu at şuraya. Arkadaşlar, şu yüz animasyonlara bakın. Morty ağlıyor. İşte Ricky ağlıyor. Bunlar sinirleniyor. Öldüklerini. Ya dansına bak adamın ya. Yaşlı başlı adam saçını maviye boyamış. Selam veriyor. Dişleri on kilo. Hepsi çürük. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Nokia saldırısı kaç dakika olmuş? Son üç tane daha oynayalım. Hadi hadi, adam mısın sen? T N T bom. İlkini yendik. üç kere yenersem arkadaşlar like atıp abone olacaksınız. Üçünü de üçünden bir tanesini bile yenemezsem like atıp abone olmayacaksınız. Hemen fırlat. Ha, bir canı kaldı. Hayır hayır, yeme onu. elli bir hasar, bir şey olmaz. Atom bomba headshot. İkinciyi de yendim arkadaşlar, son el. Bunu da yenersem like atıp abone olacaksınız. Bir de paylaşacaksınız zil tuşuna. Ben de sizden ne kadar şey istiyormuşum ya. Aç şunu. Uy, bacak arasından geçirdim. Maç yapıyor. Ya bunlar yine bug'a girdi. Like, siz like atmayın. Dil çıkartıyor bu da. Tabii ki adam bug'a girer. Son vuruş arkadaşlar. Kesin like atıp abone olacaksınız. Aha, sinirlendi bizimki. Al dede. Benim Nokia. Bu Nokia'ya ben kaç para verdim ya. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay. Selam ver. Selam versene. Karakter değiştireyim, selam verir. Buzz Lightyear'ı seç. Selam ver. Dil çıkartıyor. Görüşmek üzere. Bay bay.